Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel dostlarım. 21 Mayıs Çarşamba gününden sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Yüreğinize hangi konu ağır geliyorsa hayat yolunuzda da zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Dilerim güzellikler sizleri ve sevdiklerinizi tez vakitte yüzünü güldürecek şekilde hayırlı haberlerle beraber güldürsün inşallah. Biliyorsunuz ki gıyabınızda çok da uzun zamandır videoların yorum kısmına ismini bırakan arkadaşlarım. Sizlerin gıyabında 11 Ayetel Kürsü, 11 Fatiha Şerif, 11 İhlas-ı Şerif, Yasin Suresi ve sizlerin gıyabında Fetih Surelerinde okuyaraktan hediye ettim. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın. <coughs> Tez vakitte sizler adına da selameti nasip etsin. Okumaya devam edeceğiz sevgili dostlarım. Evet, bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak ve burada sizlerin olması, sizler bana güzel enerji göndermeniz beni çok sevindiriyor. İyi ki varsınız. Vaktinize, yüreğinize sağlık. Hatta boğazım şu an bir gıcıklanma yaptı. Şöyle bir su içeceğim. Kusuruma ne olursunuz bakmayın, olur mu? Bunu yapmak durumundaydım. Linçlemeyin, olur mu arkadaşlar? Şimdi evet, bakalım niyetlerinizi tutun. Size uyanları alın, uymayanları lütfen iptal edin. Burada biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, teşekkür et tuşu var. Oradan destek olmak isterseniz, şayet havalar ısınmaya başladı. YouTube buna vesile oluyor. Sokak hayvanlarımız için burada ve en önemlisi ihtiyaç bölgesi için sizlerin de yardımları ulaşıyor. Emin olun ki her zaman söylüyorum, veren el alan elden her daim üstündür. İyilik yapalım, denize atalım, değil mi sevgili dostlarım? Sizler ne verirseniz onu alırsınız ve iyilik gerçekten paylaştıkça çoğalır. Ameller niyete, niyet de amellere göredir. Evet, kanalımıza abone olan ve beni destekleyen tüm güzel ruhtaşlarım için geçerlidir. Hepinizin mesajlarını okuyorum, hepinize dualar ediyorum. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlar, videonun altında bir de yorum kısmı var. Bakın arkadaşlar, okuyun. İnanın açıklama kısmında da telefon numaram var. Oradan da yazabilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Ama ilk önce okuyun. Orada bana ulaşabileceğiniz tüm bilgiler yazıyor. Çok zor değil. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Çok fazla uzatmayalım. Burada bir gelinlik yansımış. V harfi, P harfi, M ve İ harfi var. Gelin Bakın 15 rakamı çıkmış. Yani bu 15 ay da olabilir, 15 hafta da olabilir, 15 gün de olabilir. Gelin resmen çok net bir şekilde elinde buket çiçeğiyle beraber yansımış. Ya gelin geliyor ya siz gelin olarak gidiyorsunuz. Bir de türbe kapınız açılmış. Türbeden bekleniyorsunuz. Belki niyet aldınız, daha önce gidecektim, daha önce yapacaktım, ziyaret edecektim, şu işim hasıl olursa diyerekten. Ama türbeden bekleniyorsunuz. Sadece birkaç engeliniz çıkmış. Ama şimdi bu güzel hayırlı haberin arkasından bir de yolunuz var diyor burada. Evet, burada baktığımız zaman bekar olanlara şunu söylemek istiyorum. Bir kalp simgesi yansımış ama kalbin bir ucu sanki yarım kalmış. Bu geçmişten tam kapanmamış bir enerjiyi gösteriyor. Geçmiş enerjisi çok mevcut. Aklınızda birinin olduğunu ama net bir ilişki, böyle net gelecekle ilgili somut bir adım atılmamış. Ruh hali değişken, sizi yoran, manipülasyoncu ve narsist bir kişiden ama geçmişe dayanan bir enerjiden bahsediyorum. Size enerji gönderiyor. Şu an sizi düşünüyor bu kişi. E harfi, A harfi ve M harfi ve T harfleri çok mevcut. Adında ve soy isminde olabilir. S harfi var diyor. Ve bu kişi gerçekten çok kararsız ve çok tutarsız, çok ruh hali değişik bir enerji. Sizi çok bekletmiş, sizi çok üzmüş, gözyaşı akıtmışsınız. Siz şimdi rotanızı belirlemişsiniz ama bu kişi size bir haber gönderebilir. Bunu bir belirtmek istiyorum. Ama sizin de ara ara aklınıza geliyor ama net bir ilişki olmamış, adı konmamış. Bu kişi sizin kader çizginizde gerçekten gelecek günlerimde hayatımda olacak diye çok istemişsiniz. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Kalbinizi yoran ve sizi gerçekten çok üzen bir kişi sürpriz bir şekilde karşınıza burada çıkacak olduğunu gösteriyor. Aklınız biraz karışabilir bu 10 vakitler içerisinde, yani 10 gün, 10 hafta, ama bu 10'lu vade içerisinde aklınız karışabilir. Bir anda size bir mesaj bile atabilir diyor. Ateş ve su grubundan bir kişi diyor burada. Evet, burada bir çift kuğu görüyorum. Yani bu kuğunun yansıması, ilişkisi olanlar, bakın bu bir uyum enerjisi, sadakatin simgesi bir yuva enerjisidir. Ama hemen arkasında bir göz var. Aslında bir göz yansıması, dış bir müdahale, kıskançlık Y harfinde, D harfinde, Ş harfinde, R harfinde bir kadının nazar enerjisi var diyor. Yuva kurarken, isteme merasimi ya da adım atılırken, yüzük takılırken diyor ki dikkatli ol, tedbirli ol diyor. Kuğu yansımış ama bir de göz yansımış bir kadın diyor. Evet, son zamanlarda Aranızda ilişkisi olanlarda bir güven problemi, bir mesafe problemi, belki biraz size karşı kendisini kapatmış, sessizliğe çekilmiştir. Ondan da kaynaklı kafa karışıklığı da yaşamış olabilirsiniz. Dış etkenlere karşı gerçekten bu kişi fazlasıyla yorulmuş. Bir de iş hayatında yorgun bir enerjiden bahsediyoruz. Ama bakın burada yazılar var. Aslında bu yazılar enerji çalışması. Sizden bir enerji çalışması, bir dua enerjisi bekleniliyor. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Bu aranızda mesafe varsa bu mesafe işinden gelecek güzel haberle beraber kapanacak. Dış etkenlerden çok yorulmuş ve bunu da belirtmek istiyorum. Burada bir dış etkenlerden bir de menfaat üzerine belki bir ortaklık, belki bir iş yapılmış, bir kadın enerjisi var diyor. Sizin aranızda sıkıntı yaratmış diyor. Ama bu kadını daha fazla dinlemeyecek çünkü o da bundan kurtulmak istiyor. Ayağında bir zincir var. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Evet, burada bir merdiven sembolü yansımış. Aslında bu merdivenin basamakları eşit ama biraz blokajlar var. Merdiven yansıması iş ve kariyer hayatında, evlilik hayatınızda da olsun, artık ne sorduysanız bakın bir blokaj yaşıyorsunuz diyor. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki önünüzde bir blokaj var, bir engel var ama sizi engellemeye çalışan insanlar, rekabetçileriniz var. Bunlara bir dikkat edin. Çünkü güzellikler olacak. Evet, burada güzel haberler gelecek. Ama burada şunu da belirtmek istiyorum ki bu blokaj belki bir nazarın, belki bir dedikodunun, bir hasetçinin, bir fesatçının da gözü olabilir. Şimdi bakın arkadaşlar, ben kendim hava silmiyle ilgileniyorum. Ben burada vefk çalışmaları, dua çalışmaları, hamail çalışmaları yapıyorum nasip kısmetle ilgili. Ve burada rahmani çalışmalar yapıyorum ve safran ve miskamber ve gül yağı ile çalışıyorum. Şimdi sizler bakın bunu yaşıyorsanız üzerinizde gerçekten bir alev var, bir sıkıntı var. Böyle bir pimi çekilmiş bir bomba gibisiniz. Uykusuzluk, huzursuzluk, stres var, unutkanlıklar var. Bu son 10 gündür biraz arttığını bana hissettirdi. Çok fazlasıyla kapanmışsınız. Aslında iş haberiniz var. Merdiven basamakları yansımış. <clears throat> Burada bir görüşme, ani bir teklif gelecek. Ama sadece size ya bir cesaretsizlik ya da bir artık kırılmışlıktan, yaşanmışlıklardan, olaylardan, durumlardan özgüveniniz biraz eksilmiş. Aslında siz gerçekten çok ayakları yere sağlam basan, çok mantıklı ve çok verimli, çok da cıvıl cıvıl hayat doluyken bu son 10 gündür enerjiniz tükenmiş. İşte bu blokajı, bu geçmiş izleri, bu geçmişin iftiraları, belki dedikoduları ama bir şey sizin önünüzde bir negatif olarak duruyor. Bir teklif gelir.
Bir görüşme yapılır ama bunun devamı gelmesi gerekiyor. Sabır edersen diyor burada. 7 vakite kadar güzellikler olacak. Ağırlık kalkarsa çok daha güzel olacak. Ağırlık kalktığında çok daha güzel olacak. Evet, fincanınızda yol açılmış ama yolun başında iki tane insan var. Biri sırtını dönmüş. Bu bir başvuru, bu bir ortaklık da olabilir. Biri söz vermiştir, sözünü tutmaya da olabilir. Ama biri sırtını dönmüş ama hemen ardından yepyeni bir kapı açılacağını da gösteriyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Belki siz sırtınızı döneceksiniz ya da biri size sırtını döndü. Ama kimle ne yaşadıysanız ya da yaşayacaksanız bir sonraki sizin için gizlenen çok güzel bir müjde var ve çok güzel bir fırsat kapısı açılacağını gösteriyor. Belki bir işle ilgili, belki bir aşkla ilgili ya da farklı bir konuyla ilgili ise yine belirtiyorum, çok güzel. Özellikle adında K ve M harfi, F ve T harfi olan bir kişiyle iletişim kuracaksınız. Yeni bir başlangıç için diyor. Önünüzde 3 hafta içerisinde bir fırsat çıkacak. Bu bir erkek diyor, adında ve soy isminde olacağını gösteriyor. Evet, burada bazı gölgeler var hane tabağınızda. Bedensel, ruhsal bir yorgunluk ve son zamanlarda baş ağrısı ve gerçekten uykusuzluk. Az önce de dedim ya, pimi çekilmiş bir bomba gibisiniz. Ama gerçekten çok kendinizi yormuş ve çok fazlasıyla bunaltmışsınız. Fazlasıyla sorumluluklar var ve tıkanmışsınız. Ve bir de hastanız var. Büyük ihtimal ya sizsiniz ya da hastanız var. Bazı şeyler size ağır gelmeye başlamış. Çünkü yalnızlık da yoruyor size. Ve gece yatağa yattığınızda huzursuz olduğunuzu, sizi yanlış yönlendiren ses enerjileri var iç dünyanızda. Bunları lütfen şifalandırın. Kendinizi lütfen çok çok okuyun. Hatta isminizi bırakın, ben de gıyabınızda okuyayım. Mide ve göğüs diyor hizanıza ve kalp diyor. Ayrıca dikkat edin diyor. Biraz sağlık olarak uyarmış. Baş bölgenize de ayrıca dikkat edin. Bir aile bireyinden soğukluk ya da kırgınlık yaşanmış. Bu açıkça resmen net bir şekilde bir kadın fincanınızda yaşlı bir kadın figürü olarak yansımış. Bu bir anneannedir, bir babaannedir. Sizden ama yaşça büyük, yaşlı bir kadın. Bakın, bir kişiyle ilgili bir sıkıntı var diyor. Özellikle de bu sıkıntı, bu soğukluk, husumet bir mahkeme konularına kadar da getirmiş diyor. Ama barış kapınız açık, ama gururlu, ama gerçekten o kadar da çok kibirli ki hem gurur yapıyor hem kibir yapıyor hem de ortalığı bu yaşlı kadın karıştırıyor. Bakın, o kadar da çok iyi oynuyor ama siz onun için ya da onun yüzünden sevdiklerinize ya da ailenize kırıldınız. Size yalan yanlış bilgiler anlatılıyor. Çünkü ortada bir mahkeme var, bir terazi var. Ya mal ya mülk için ya da burada Kardeşler ya da aile arası ama ciddi bir kırgınlık var. Bir barış kapınız var ama bu kadının maskesi düşecek. Çünkü bu kadın gerçekten çok iyi oynuyor, çok iyi oyuncu ama bunun maskesini siz düşüreceksiniz. Ve mahkeme ya da hukuki meseleler için yine şunu belirtmek istiyorum ki teraziyi andıran bir sembol çok net yansımış. Bu bir hak arayışının göstergesi. Terazinin bir tarafı düşük gibi çıkmış ama sonunu çok doğru bir şekilde, eşit bir şekilde karar verilecek. Nafaka olabilir, miras olabilir, iş mahkemesi, aile mahkemesi ama bir mahkeme yolunuzda diyor, çok adaletli ve doğru bir karar verilecek. Bu haklı olan taraf sizsiniz. Belki de şu an sizden beklenilen bir haber var ve bu haber bir cezaevi olabilir. Belki farklı bir konu olabilir. Çok gecikmiş, çok sıkılmışsınız ama sonunda iki vakite kadar, 2 ay olur, 2 hafta olur ama sonunda sonuç alma ihtimaliniz çok yüksek. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü ruh enerjiniz çok bozulmuş, o kadar yorulmuşsunuz ki stresten, kaygıdan. Evet, fazla geçmişe odaklanmayacağınız ve artık çok daha değişik, daha böyle net, daha böyle sağlam kararlar alacaksınız. Ve öyle bir çalışma hayatınız olacak ki özel hayatınız, çalışma hayatınız ve bulunduğunuz nokta bile değişecek. O kadar güzel, sağlıklı bir kararlar alacaksınız. Yani burada mücadelenin, emeğinin karşılığını almaya başlayacaksın. Şu an çevrendeki yakın insanları bile memnun edemiyorsun ve gerçekten çok tıkanmışsın ama şansa ihtiyacın var. Bu şans sana dönecek diyor. Hem maddi konuda hem manevi konuda fırsatların açılacak. Bir de bir sınav sonucunda çok da hayırlı bir değerlendirme olacak diyor. Senin yüzünü güldürecek diyor. Şans enerjin çok yüksek. Bir de uzak bir şehirde hayat devam edecek. Belki bir eğitim için, belki bir evlilik, belki bir kariyerin ama bu bir yurt dışı da olabilir. Ama biri sana oradan bir el uzatacak diyor. Bu da senin hayrına olacak diyor. Çok da mutlu olacaksın sevgili güzel fal sahibi arkadaşım. Burada 3 aile var. Çok kırgınlıklar var, tartışmalar var. Herkesi korumaya almışsın ama arkanda bir aslan var. Aslan seni koruyor. V harfi, İ harfi, P harfi, S ve Ç harfler, L'ler çok net, G'ler çok net, G harfler çok net yansımış. 2 tane balığınız var. Ama canın hiçbir şey yapmak istemediğini, sanki böyle her şeye kapatmışsın kendini ama gerçekten sanki böyle 20 vakitler öncesi, bu 20 yaşlar olur, 20 günler olur. Öncesi çok çifte şansların, çok kısmetli, çok hareketli, çok dinamikmişsin ama çok tıkanmışsın. Çok fazlasıyla Yorulmuşsun, evin enerjisi sana iyi gelmiyor ama dışarıda çok iyisin. Ama evde tıkandığını gösteriyor burada ve sevdiklerinle de burada bir kırgınlık olduğunu ama bir barış kapının açık olduğunu ve geçmişle ilgili dönmeler, geçmişle ilgili helalleşmeler, geçmişte canınızı yakıp yuvanızı dağıtmaya çalışan, sizin kalbinizi kıranlarla ilgili bazı haberler alacaksınız. Hatta onlar da şu an imtihanda sevdikleriyle, evlatlarıyla, çünkü sizin canınızı çok büyük acıtmış ve bunlar da sistem olarak çıkıyor. Sizler de bunları duyacaksınız diyor. Bir anahtarınız var. Bu bir araba, bir ev de olabilir ama bu anahtar önünde bir de kurban yansımış, hayrını göreceksiniz, bereketini göreceksiniz. Bir ortaklık var, bir işe adım atacaksınız ve siz de bunun hayrını ve bereketini göreceksiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlarım. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Sizleri seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın, olur mu? Bana ulaşmak istiyorsanız açıklama kısmında ve videonun yorum kısmında benim telefon numaram mevcut. Hatta buradan bir de sesli olarak söylüyorum. 0535 926 18 28 Firuze Yorumcu. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız.